Hamd Allah'a mahsustur. O, nimetini kendisine yakınlaştırılanların gönül bahçelerine yerleştirmiştir ve bu üstünlüğü de kullarından sadece tefekkür edenlere özgü kılmıştır. Yarattıklarında tefekkür etmeyi ise sağlam gözlemlerde bulunup derin düşünen kullarının kalplerinde en küçük bir şüphe bulunmayan, yakın derecesinde bir imanın sapasağlam yerleşmesinin aracı kılmıştır. Bu alem gereği gibi düşünüldüğünde onun içinde ihtiyaç duyulacak her şeyin hazır bulunduğu bir ev gibi olduğu görülür. Gök bir tavan gibi yükseltilmiş, yer bir zemin gibi yayılıp uzatılmış. Yıldızlar birer kandil gibi asılmıştır. Kıymetli taşlar ise zahireler gibi stoklanmıştır. İnsan da sanki evdeki işleri düzenleyip yürüten ev sahibi gibidir. Evet, insanın ihtiyaçları için türlü türlü bitkiler, menfaatleri için çeşit çeşit hayvanlar vardır. Allah göğü yaratmış ve renk olarak da göze ve onun görüşünü kuvvetlendirmeye en uygun olanını seçmiştir. Eğer o ışık huzmeleri ve ışık şeklinde olsaydı göze zarar verirdi. Nefisler bütün genişliğiyle göğü gördüklerinde rahatlık ve ferahlık hissederler. Özellikle de yıldızlar gökyüzünün karanlığını yarıp parıldadıklarında. İşte bu yüzden sıkıntıya düşüp içleri daraldığında insanların rahatlamak için sığındığı şey gökyüzüne bakmak olur. Denilmiştir ki gökyüzünde yollarını kaybedenlerin onlara bakarak yollarını buldukları yollar vardır. Nitekim ayette kendine has yollara sahip olan göğe andolsun buyurulmuştur. Gökyüzüne bakmanın nice faydaları vardır. Hüzün ve kederi azaltır, korku vehmini giderir, kalpte Allah'ın büyüklüğünü yayar ve o duaların kıblesidir.